Ekonomi çok güzel, çok güzel.
Neler güzel mesela, anlatır mısın bize abi?
Az önce Kadıköy'deydim. Bir yemek yemek istedim. Bir tane boş yer bulamadım. Demek ki ekonomi güzel.
Siz ekonominin kafenin doluluğuyla ölçülebileceğini mi sanıyorsunuz?
İnsanların yaşantısıyla ölçersin bunu. Param varsa gider yemek yerim.
Sen Kadıköy'de İstanbul'un en lüks semtlerinden birine gitmişsin, kafe dolu diyorsun abi.
Ama en çok ağlayanlar da onlar. Bakarsın entel kesim, zengin kesim açız diye bağırıyorlar.
Zengin kesim aslında açız diye bağırmıyor. Entel kesim benim vatandaşım aç diye bağırıyor.
Su yerine rakı içiyorlar. Ondan sonra açım diyorlar.
İçer abi.
Aç maç yok. Aç gözlülük var.
Herkes iyi.
Başka bir şey yok.
Açım diyen yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor.
Peki açlığın yalanı olur mu? Ben önce şunu söyleyeyim abi.
Vallahi şu anda insan
Açlıktan anladığın ne senin?
açlıktan evine ekmek götüremeyen, tamam mı? O insanlar açtır.
Mesela kuru ekmeklere doyan tok mudur sence?
İlla ki vardır. Ama çalışana her zaman iş vardır. Ekmek de vardır. Yeter ki çalış.
İş alanı yok diyorlar, istihdam yok diyorlar.
Her tarafta işçi aranıyor diye yazıyor.
Amele arıyorlar.
Amele, tabii ameleyi küçük görüyorsun.
Küçük görüyorum abi. Yani üniversite mezunu olmuş adam 20 yıl okul okumuş amelelik mi yapacak?
Niye? Herkes kendine göre bir iş bulur muhakkak. Amele olmazsa senin o işini kim yapacak?
Bulamıyoruz diyorlar.
Herkes okusun, sırtını devlete dayasın.
Bilgisayar mühendisi adam amelelik mi yapsın?
Vallahi bilgisayar mühendisi ise kendine göre muhakkak iş vardır. İşin kolayına kaçıyorlar. Tamam mı?
Nedir mesela? İşin kolayı nedir?
İşin kolayına kaçıyorlar. Açız diyorlar. Okumuş insana her zaman iş vardır. Her zaman.
Mesela
Nitelikli insan arıyorlar. Hani niye bulamıyorlar?
çünkü asgari ücret veriyorlar.
Asgari ücret. Bugün emekli oluyor. 45 yaşında emekli yapıyorsun. Ondan sonra gidiyor başka yerde çalışıyor. Devlete vergi vermiyor.
Bugün kim 45 yaşında emekli oluyor abi?
Efendim?
Bugün kim 45 yaşında emekli oluyor? EYT'ler ayrı bir platform. O farklı. Zamanında verilmiş sözler haklarını aldılar. Bugün onu EYT'leri kapsamadan kim 45 yaşında emekli oluyor?
Peki EYT'leri emekli yaptın sen. Şu anda EYT'ler çalışıyor.
Yapmasaydı.
Bugün bağırıyorlardı emekli hakkımızı verin diye.
Erdoğan da ben bu görevde olduğum sürece vermeyeceğim.
Demek ki fazla talep olunca o da verdi yani.
Tükürdüğünü yaladı.
Evet.
Doğru mu yaptı?
Yani tükürdüğünü yaladı demek biraz ayıp kaçar. Çünkü Cumhurbaşkanı. Anlıyor musun?
Cumhurbaşkanı sürtük derken ayıp kaçmıyor mu abi? Şerefsiz derken bunlar alçak derken ayıp kaçmıyor mu?
Sürtüklere sürtük denir. Sürtük olmayanlara sürtük kimse demez.
Yani Erdoğan yani sana sürtük diyorsa sen sürtüksün.
Eğer ben sürtüklük yapıyorsam ben sürtüktürüm.
Erdoğan sana ne derse kabul.
Hayır. Herkes kimse kimseye burada kimse kimseye gidip de hakaret edebiliyor mu?
Erdoğan gezicilere sürtük dedi. Cumhurbaşkanı da demez.
Bak şimdi kimse kimseye hakaret etmez. Ama sen kalkıp da koskoca Cumhurbaşkanı o makamı temsil eden kişiye hakaret edersen, edepsizce konuşursan o kişilere aynı lafı söyler. Senin hakkın var da benim hakkım yok mu?
Erdoğan'ı kimse sürtüklemedi. Erdoğan'ı kimse sürtüklemedi ki.
Çok bak bir Cumhurbaşkanına, tamam mı kişiler?
Erdoğan kime sürtük dedi biliyor musun?
Evet.
Kime dedi abi?
Bugün Erdoğan'a hakaret edenlere sürtük dedi.
Bilmiyorsun işte. Sadece savunmak için boş savunuyorsun.
Ya sen de boş boş burada şey yapıyorsun, eline almışsın normal bir kamera yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Ne oldu? Rahatsız oldun ama.
Ben rahatsız olduğumdan değil, doğruları konuşacaksın.
Rahatsız oldun. Ama kaçıyorsun şu an yavaş yavaş.
Ya ne kaçacağım, ben söyleyeceğimi söyledim.
Kaçma, konuş. Diyorum ki Erdoğan kime sürtük diye. Sen Erdoğan sürtüklemeyi savundun ama neye dediğini bilmiyorsun.
Bak Erdoğan sürtüye sürtük dedi. Sürtük olmayana kimseye sürtük demez.
Kimdir o sürtükler? Kimdir o sürtükler abi?
Bugün benim başörtülü kardeşlerimi tramvayda orada burada rahatsız eden, onların hakkına tecavüz eden, bak onlara sürtük diyordur.
Onlara mı dedi? Onlara demedi.
Onlara diyor.
Onlara demedi. Kime dedi biliyor musun?
O gibi kişilere diyor, biliyor musun? Kime dedi?
Gezicilere dedi. Gezi Parkı'nda eylem yapanlara dedi.
Gezicilere mi? Ha, gezicileri mi savunuyorsun? O zaman geziciler bugün benim bankamı, benim bankamatiğimi, benim aracımı yakan kişilere ben o sözü söylerim.
Ben savunmuyorum. Ben kime dediğini Sen ne dersin? Savunuyorsun.
Savunuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın küfür etmesini savunuyorsun.
Küfür etmesini hiç kimse savunmuyor.
Sürtüğü savunuyorsun abi burada da.
Hayır bak şimdi. Söylediği kişiye bakacaksın.
Depremde eleştirileri eleştirenlere, depremde yeterli yardım yapamıyor diyenlere sürtükledi Erdoğan.
Yo yo, sen yanlış konuşuyorsun.
Sen bilmiyorsun abi.
Onlara söylemedi. Sen mi biliyorsun?
Sen araştır abi.
Benim yaşım 57, sen daha bunu araştır bir kere. Ha?
Akıl yaşta değil başta. Akıl başta.
Yanlı olmayacaksın, adaletli olacaksın.
Ben adaletliyim.
Hadi bakayım.
Peki.
İyi günler.
İyi günler. Güle güle. Efendim ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi şu anda iyi değil. Yani şu anda bayağı sıkıntılar yaşıyoruz. Ben bir esnaf olarak bayağı sıkıntılar yaşıyorum. Nedeni de bütün dünya biliyorsun Türkiye'ye karşı cephe almış. Ondan dolayı diye düşünüyorum.
Dış güçler mi abi?
Dış güçler, evet.
Kim abi bu dış güçler?
Dış güçler biliyorsunuz işte Batı işte.
Batı kim?
Ama Amerika olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, gavur ülkeler.
Niye abi bize karşılar bunlar?
Türkiye'nin hiçbir zaman kalkınmasını istemedikleri için.
Nasıl çökertiyorlar bizim ekonomimizi?
Şu anda zaten başta söylemişlerdi. Biz ekonomi her şeyinde alarak biz Türkiye'yi darboğaza geçireceğiz diyor. Ve şu anda yapmaya çalışıyorlar bunu.
Türkiye'nin ekonomisi sağlam olsa Amerika'da bir tane kendini bilmez bir başkanın yazdığı mektupla dolar 40 lira olur mu mesela?
Hayır, olmaz.
Demek ki bizim ekonomimiz sağlam değil.
Şu anda sağlam değil, evet. Sağlam olmanın nedeni biz birlik beraberlik olmamız gerekiyor.
O zaman dış güçleri atmadan, o zaman sorunu dış güçlere atmadan önce kendi ekonomimize mi bakmamız lazım?
Kendi ekonomimize bakmaktan ziyade dış güçler şu anda zaten bizi ekonomi içeri sıkıştırıyorlar.
Sıkışmasın abi, 20 yıldır iktidardasın.
İşte ama elinden gelen bu kadar. Sadece Türkiye olarak değil, bak sadece yurt dışı değil, yurt içinde olanlar da şu anda zaten sıkıntı yapıyorlar bizim için.
25 yıldır sen yönetiyorsun. Nasıl bir sıkıntıdalar?
Ya şu anda mesela iktidarı şu anda, yani ben olarak AK Partili değilim ama oyumu veriyorum. Bugün AK Parti'den daha birisi gelse ona da vereceğim. Yani ondan daha iyisi gelse vereceğim. Ama şu anda en kötünün iyisi.
Ters binen adama mı oy verelim?
Nasıl?
Merdivene ters binen adama mı oy verelim? Yani Kılıçdaroğlu'na mı oy verelim?
Vermeyeceğiz.
Yani
Ya diyorum ondan daha iyisi gelse vereceğim. Ama kötünün en iyisi. Ne diyelim, başka bir şey diyemiyoruz.
Erdoğan en beğendiğiniz politikası ne abi?
Yani şu anda beğendiğim politikası yok. Şu an için ondan iki dönem önce çok iyi beğeniyordum ve hep veriyordum da.
Beğenmiyorsun.
Ve onun için de oy kullandım.
Bu son iki dönemde ne oldu? Bu son iki dönemde ne oldu da abi bu kadar kötü oldu?
Şu anda ne oldu? Şu anda Kılıçdaroğlu bir laf söylüyor, hemen arkasında devamını getiriyor. Şu anda ben bir vatandaş olarak şu an ilk başta şu ev kiralarına, dükkan kiralarına el atsın. 6 liradan 25 lira yapmış benim kiramı.
Kılıçdaroğlu söylüyor, Erdoğan yapıyor.
Mal sahibiye söylüyorum, benim diyor, benimle beraber değil ki bu adam diyor. Ben kazandım. Sen kazandın da sen Türkiye vatandaşısın. Burada vatandaşı koruman lazım. Tamam diyorlar %25, %25 kimse dinlemiyor ki. Şu anda %400 veriyorum ben.
Adaletse tamam bir şey demiyorum. Ve
Kılıçdaroğlu değil, söylüyor Erdoğan devamını getiriyor dedi.
evet getiriyor.
Ya Kılıçdaroğlu Erdoğan'a yön mü çiziyor?
Kılıçdaroğlu diyor ki yön çizmesinden de Tayyip Erdoğan sırf oy kazanmak için onun yoluna gitmeye çalışıyor. Kılıçdaroğlu laf atıyor zaten yalan dolan. Tayyip Erdoğan her yalan dolan.
Ne yalan mı?
Hangisi ekonomi Kılıçdaroğlu yaptık ki? İlk başta sen SSK Genel Başkanıyken şeyine baksın.
Niye yalan?
Döndüğüne baksın. Neler yaptığını.
Kılıçdaroğlu'nun bir tane yalanı söyle abi.
Yalan her zaman yalan söylüyor abi.
Bir tane söyle.
Yalan, ekonomiyi düzelteceğiz diyor. Biz geleceğiz diyor. Yalan söylüyor.
Vermediğiniz oyu nasıl düzelsin adam?
Ya nasıl veren işte var işte. Büyükşehir Belediyesi şu anda onda değil mi abi?
Onda abi.
Ne yaptı şu ana kadar? Bir şey çaktı mı?
Ne yapmasını bekliyordunuz?
Olanları da kapattı.
Neyi kapattı?
Neyi kapattı? Mesela şu anda şeydeki karşıda metro yapılıyordu. Adam harfiyatı çıkartıyor ki harfiyat diyor. Kapatıyoruz bize göre değil diyor. Böyle midir? Şu anda yaşıyoruz ama ya nasıl yaşadığımızı bilmiyoruz. Ben bunu tamamen Türkiye ekonomine değil vatandaş dış güçlere bağlıyorum.
Dış güçleri. Dış güç.
Ve bunu da Tayyip Erdoğan düzeltmesi gerekiyor.
Düzeltsin abi, 20 yıldır ben değilim ki.
Düzeltecek. Düzeltecek. Şu anda iş dıştan daha çok iş var.
Kılıçdaroğlu gelseydi o düzeltirdi.
Hedef 2073.
İnşallah kazanacak.
İnşallah eğer ömrümüz yeterse, Türkiye bitmezse, açlıktan ölmezsek Tayyip Erdoğan düzeltecek.
Kazanacak ama
Biz buna
Allah'ın izniyle. Ama şunu söyleyeyim.
Hedef 2023'tü ama abi.
Tayyip Erdoğan abi 2003 şu anda 23'e yeni başlıyor.
Niye 53?
Başlıyoruz. Daha nerede?
Bitti 2023 bitti.
51 gelecek, 73 gelecek, 71 gelecek. Merak etme gelecek ama Allah güç kuvvet verirse.
Abla ekonomi.
550 Ekonomi kötü, çok kötü. <laughs> Valla bilemem.
Geçinebiliyor muyuz?
Çok şükür elhamdülillah geçiniyoruz yani.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz siz? İyi mi?
Ya zor. Geliri az olanlara çok zor. Yani asgari ücret olanlar geçinemez ki. Hiç geçinemez.
Mesela kirada yaşayan asgari ücretli çoluğun çocuğunu okutabilir mi sizce?
Olanlar onlar geçinemez.
Ne olacak abla onlar? Niye böyle oldu?
Allah yardım etsin yani zor. Bir şey diyemem işte.
Allah ediyor mu yardım?
Ediyor tabii ki, Rabbim yardım eder inşallah.
Peki duaya mı bırakacağız abla, yoksa ekonomi yönetiminin bir problemi var mı? Bir sorumluluğu var mı bu konuda?
Tabii şeyde dua etmek de lazım. Devletin de tabii ki destek etmesi lazım. Hepsi Allah'tan. Devlet de yardım edecek tabii ki bize.
Üstüne düşeni yapıyor mu sizce devlet?
Bir şey diyemem ki.
Ne görüyorsunuz onu merak ediyorum. Gördüğünüzü merak ediyorum aslında.
Hep öyle. Yani hiçbir zaman ekonomi zengin hep zengin oldu. Fakir de fakir oldu.
Hangi dönemde oldu bu?
Hep öyleydi, öyle de gidiyor yani. Hiç düzelmedi. <laughs> Hiç düzelmedi.
Bugün seçim olsa efendim hangi tarafı tercih edersiniz?
Ben eskiden hep AK Partiliydim. Hep AK Parti'ye veriyordum ama onu 10 senedir vermiyorum.
Ekonomi yani çok zor devirden geçiyoruz. Her şey belli yani, açık ortada her şey. Kötü.
Teşekkür ederim.
Çok kötü.
Gel soralım. Gel soralım. Soru. Ekonomi. Ekonomi. Allah'ım sen koru yarabbim.
Ekonomimiz kötü.
Neler kötü abi? İyi diyorlar.
Hepsi kötü. İyi olan bir şey varsa gezmek ekonomiye bağlı değil.
İnsanlar geziyor. Herkesin evi var, arabası var, parası var.
Tamam, ekonomi bunlarla mı oluyor? Günlük yaşam bunlar. Ekonomiyle bir alakası yok bunlar. Ekonomi farklı bir şey, yaşam farklı bir şey. Bu alışkanlıktır, başka bir şey değil.
Abi ekonomi. Merhaba.
Merhaba, ekonomi vallahi şu anda çok da iyi de değil, kötü de değil.
Orta mı diyorsunuz abi?
Yani orta, orta.
Bak ben sana ne vereceğim.
Yeğenimi gezdiriyorum artık. Şükürler olsun yani kriz var ama halkta halinden memnun olan da %50, olmayan da %50 ortada.
Yani şu anda rahatlık da var. İnsanlarımız biraz da rahatlığa çok alışmış. Türkiye'de bunu gördüm ben. Önceden mesela biz tarla tapan dikiyorduk. Şimdi yok, öyle bir şey kalktı. Yani köycülük tamamen millet rahatlığa alıştı. Hazıra alıştı.
Niye bitti abi köycülük, tarım, çiftçi?
Vallahi biraz gençlerimizin kurbete çıkmasından oldu. Gençler kurbete çıktı. Köycülüğü çok tutan olmadı.
Niye çıktı abi gurbete gençler?
Ya daha cazip geldi. Kurbetteki para daha cazip geldi. Kurbetteki paranın daha cazip gelmesinden dolayı. Yani
Burada geçinemiyor muydu acaba insanlar?
köyde şimdi ben kendimden örnek vereyim. Şimdi ben köyde buğday satacağım, mısır satacağım, şunu satacağım, parası çok cazip değildi. Ama kurbette çalıştığımın parası bana çok cazip geldiği için kurbete, yani köycülüğü bundan %90 bitti. Hayvancılık ağır, köy işi ağır. Köy işi tamamen şey ister.
Bugün buğdayın kilosuna 5 lira veriyorlar abi. İyi mi?
5 lira işte ondan.
İyi mi?
Değil tabii.
Yeterli mi?
Yetersiz. Kesin.
Belki de bu yüzden bitti abi. İnsanlar çünkü dolar 40 lira, mazot 40 lira biliyorsunuz.
O zaman böyle değildi. Tabii.
Çiftçi nasıl üretecek abi?
Ya şu anda gerçekten bir zorluk var. Yani bunu ben bütün yetkili arkadaşların duymasını istiyorum. Yani buna göz ardı ediyorlar ama bunun ceremesini herkes çekecek. Onu da söyleyeyim.
Yönetim mi vatandaş mı abi sorumlu?
Ya şu anda neyi kesersen kes, yönetime kesersin. Vatandaşa suç kesemezsin.
Ekonomi hayatın bir gerçeği. Yani şu an ekonomi iyi değil.
Niye iyi değil abi?
Yani niye? Sen şimdi evde evin şimdi çalışan reisi çalışmazsa kazanmazsa kime kızarsın?
Çalışıyor.
Çalışıyor ama demek ki gitgide çalışmıyor, o anlama geliyor bu.
Nasıl yani?
Yani bence liyakatsiz yönetimler var, o yüzden bu hale geldiğimizi düşünüyorum ben.
Ekonominin sorumlusu siyasi.
Ya.
Ekonomiyi soruyorum abla. Okullar açıldı.
Sorma kardeşim, vallahi iki tane öğrencim var ama durumlar kötü yani, iyi değil.
Zor mu çocuk okutmak?
Kesinlikle. İkisi de küçük ama yani geçim çok zor.
Çocuğumu okula bile almadılar.
Niye almadılar abla?
Kayıt düştüğü halde dolu deyip bir haftadır benim çocuğum okula gitmiyor. Bunun sorumlusu kim?
Biz de duyurmuş olalım buradan.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sesleniyorum ben burada.
Bir şey daha duyurmak istiyorum. Aidatları kaldırdılar.
Size söz vereceğim.
Evet, aidatları kaldırdılar. Şu an açıklama yapmış. Yazılı belge gelmemiş ama bize aidatların geri geldiği söyleniyor. Yani bu da bizim için bir sıkıntı. Evet.
Bir şey yok aslında.
Bu zorunlu tutuluyor değil mi abla?
Ben maaş da veriyorum devlet okuluna, her şeyi kabul ediyorum.
Ben şöyle geçeyim abla.
Kaydım da düşüyor ama benim çocuğumu okula almadılar. Çocuğum şu an okula gitmiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyorum buradan.
Şu an eğitimden mahrum kalıyor.
Okul arayışındayız hala. Bir hafta geçti, bir haftadır okula gitmiyor benim çocuğum. Dolu diye, kontenjan dolu diye çocuğumu okula almadılar. Duysun buradan Milli Eğitim Bakanlığı.